Evet sevgili çocuklar, ne yazık ki okullarımız açılmadı. Daha da açılamayacak. Bu arada kendi kendimize ders yapacağız. Her gün ben size bu şekilde sayfaları söyleyeceğim. Siz okuyacaksınız, sonra ben size bunları anlatmaya çalışacağım. Sorunuz olursa bana yazarsınız. Önce hayat bilgisi dersi yapıyoruz. Okumanızı söylediğim sayfaları hatırlıyorsunuz. 115, 116 ve 117 idi. İlk konumuz trafikte insanlar. Okula gelirken ve giderken, okuldan eve giderken yol üzerinde arabalar, insanlar, bisikletler, motorlar gibi araçlar görüyoruz. Bazen de bu araçların içerisinde biz yolculuk yapıyoruz. İşte yol üzerinde olan bu harekete trafik deniyor. Şimdi buradaki bir trafiğe bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki teyze ve yanında torunuyla karşıdan karşıya geçmeye çalışıyor. İşte bu bir trafik. Buradaki arabalar yoluna devam ediyor. Bunlar da trafik. Bakın üst geçitten insanlar karşıya geçiyor. Bunlar da trafik. Trafik çok faydalı. Bir yerden bir yere ulaşmamız için gerekiyor ama eğer kurallara uyulmazsa trafik çok zararlı. Şimdi bakalım neler varmış zarar olarak görebileceğimiz. Bakın buradaki arkadaşınız, abiniz ve amca karşıdan karşıya geçerken yeşil ışığın yanmasını beklemiş ve yaya geçidini kullanarak karşıdan karşıya geçiyorlar. Aracın içindeki insana da dikkat ettiyseniz sürücü emniyet kemerini takmış. Bunlar çok güzel davranışlar. Buradaki araç ise ne yazık ki kırmızı yanmasına rağmen karşıdan karşıya geçmeye çalışıyor. Çok yanlış bir davranış. Burada oturanlara dikkat edin. Hepsi kemerini takmışlar ve çocuk arkada çocuk koltuğunda oturuyor. Ama burada çok yanlış bir şey var. Bazen maalesef görüyorum küçük çocuklar ön koltukta oturuyor. Çok üzülüyorum. Bununla ilgili bir video izleyelim şimdi. Bakın kemerleri takılı olan insanlar kazadan etkilenmiyor ama diğer kucakta oturan çocuğun başına neler geliyor. Bakın. Bu videoyu internetten bularak izleyebilirsiniz. Allah korusun başımıza böyle kazalar gelmemesi için ne yapıyoruz? Arka koltukta kemerimizi bağlayarak oturuyoruz.
Ve son sayfamızda doğru ve yanlışı bulacağız. Zaten yapmışsınızdır muhtemelen. Yapmadıysanız beraber yapalım. Gördüğünüz gibi araçlar kırmızı ışıkta bekliyor. Hiçbir yaya olmamasına rağmen durmuşlar, yine de bekliyorlar. Bu arkadaşlara bir alkış yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bu arkadaş gördüğünüz gibi yer yok gibi arabasını kaldırıma çıkarmış. Neredeyse buradaki evin içine girecek. Bu arkadaşa bir çarpı atalım. Yanlış yapmışsın diyelim. Buradaki arkadaşımız gördüğünüz gibi park levhasına yanına doğru düzgün arabasını park etmiş. Bu arkadaşı da tebrik edelim. Ancak bu arkadaş ne yazık ki çok kötü bir hata yapıyor. Kırmızıda geçiyor. İnşallah kaza yapmaz. Biz buna da bir çarpı koyuyoruz. İnşallah böyle devam edeceğiz. Sorunuz olursa bana iletirsiniz. Teşekkür ediyorum.